Evet, yanımızda Cumhuriyet Halk Partisi Meclis Üyesi Serhat Küçük ve Hikmet Şerif Altunkalem var. Avukat Hikmet Şerif Altunkalem. Serhat Bey, bu ayki mecliste TOKİ'ye devredilen yaklaşık 6 yıl önce 2 milyon metrekarelik bir araziyle ilgili bu ayki mecliste bir hararetli bir tartışma yaşandı.
Bir gerçekler ortaya çıktı.
Neydi bu tartışma?
Aslında bir tartışmadan ziyade 6 yıl önce Arnavutköy'de TOKİ'ye satış yapılan 2 milyon metrekarelik bir arazinin satış işlemini öğrenmiş olduk. 2015 yılı TOKİ ile Arnavutköy Belediyesi kendi aralarında bir protokol yapıyorlar. Arnavutköy Belediyesi'ne ait 2 milyon metrekareye denk gelen Sazlıbosna'da 100 adet parseli 150 milyon bedel, 25 milyonu bunun nakit, geri kalan ödemede 12,5 milyon her 3 ayda bir ödemek şartıyla 30 ayda ödenmesine karar veriyor. Bu şekilde 100 adet parsel Arnavutköy Belediyesi'nden TOKİ tarafına satış oluyor.
Yani metresi kaça satılmış oluyor?
Yani o günkü şartlarda metresi ortalama 75 lira. Tabii bu parselleri yerlerinde görmek lazım. Çoğu da Kanal İstanbul projesine denk geliyor. Ne hikmetse o gün TOKİ burayla ilgili bir projelendirme çalışmasına başlıyor. Ve mülkiyette bize ait olan zamandaki, yani biz uzun zamandır buradayız, 200-300 lira olan yerleri belediye tarafından 75 milyona satın alma işlemi gerçekleştiriyor. Biz bunu 6 yıl sonra nasıl öğreniyoruz? 6 yıl geçiyor. Tabii biz o zaman Cumhuriyet Halk Partisi'nden hiç kimse yok mecliste. 6 yıl sonra bu ay önümüze bir arsa devri hususu geliyor. Arsa devri hususunda da TOKİ diyor ki ya bir mahsuplaşalım. Neyle mahsuplaşacağız? Biz sizle bir alışveriş yapmıştık. O alışverişte henüz size borcumuz var. Ödeyemiyoruz. Biz size yer verelim.
TOKİ bu 2 milyon metrekarelik arsa için, araziler için ne kadar bir ödeme yapmıştı?
Söylediğim gibi 150 milyonluk bir fiyatta anlaşılıyor. Bunun 25 milyonu peşin. Geri kalan 125 milyonu 12,5 milyon ödemeli ama her 3 ayda bir 12,5 milyon. Toplam 30 ayda ödemesi lazım. 100 milyon ödüyor. Yani yerin 3'te 2'sini ödemesini yapıyor. 3'te 1'le ilgili herhangi bir ödeme yapmıyor bugüne kadar.
Yani geriye kalan 50 milyon için de mahsuplaşmak
50 milyon için diyor ki mahsuplaşma yapalım. Biz size TOKİ'nin yerlerinden devir yapalım diyorlar.
Siz böyle mi haberdar o?
Biz bu şekilde meclise gelen, çünkü bu geçmiş dönem bir olay, 6 yıl önce yapılan olay. Tabii 6 yılda da bu işlem çözülmemiş. Yani 6 yıldır artık Arnavutköy Belediyesi ihtiyaç mı duymamış parasına, yoksa yerini mi sormamış bilemiyoruz. 6 yıl sonra önümüze geliyor. Biz sakınca yok tabii, yani sonuçta ya paramızı alalım ya malımızı alalım.
Peki bunda ne sakınca var?
Ama o günkü şartlarda vermiş olduğu yer 2 milyon küsür metrekare, 2 milyon 7 bin metrekare gibi bir alan. Almış olduğu para 3'te 2'si. Yani bugün paramızın 3'te 1'i duruyor orada. Yani ben bizim paramızı, çünkü biz Arnavutköy Belediyesi'nin insanlarıyız. Buranın, bırakın meclis üyesi, buranın vatandaşıyız. 3'te 1'ine bakalım, 666 bin metrekare. Güzel. Sazlıbosna'da herhangi bir imalat olmadı. Yerde bir değişiklik olmadı. Yer duruyor orada. Verin kardeşim 666 bin metrekare, siz sahibi selamet. Ama bakıyoruz ki bize 142 bin metrekarelik ama aldıkları yere ait olan değil, 79 tane parça. Bunun 39 tanesi de hisseli.
Yani TOKİ derlemiş, toplamış, demiş ki alın şunları kardeşim, siz sağ biz selamet falan. Biz şimdi Arnavutköy Belediyesi'nin, Arnavutköy'ün vatandaşın hakkını koruyacağız. Biz de başka bir şey için gelmedik. Biz demiyoruz efendime söyleyeyim yani anlaşmayı yerimize almayın. Evet anlaşalım, yerimizi alalım ama zarar etmeyelim. Bununla ilgili de baktık 666 bin metrekaremizi verin dedik. Veya versinler veya işte Arnavutköy Belediyesi'nin haklarını koruyacak şekilde bir anlaşma olsun, kabul edelim. Tabii 3 kişiyiz maalesef. Sadece söylem yapabiliyor. Sadece Arnavutköy halkının bu konuları bilmesini sağlayabiliyoruz. Sayı çoğunluğundan, oy çokluğundan geçti. Ama biz tabii bunun arkasını bırakmayacağız.
Yani burada sıkıntı Arnavutköy'ün malı gitti mi? Yani
Gitti, gitti. Yani bugünkü şartlarda 2 milyon yerimiz olsa. Şunu söylüyorlar çok net. Ya diyorlar TOKİ de bizim. Ya kabul, TOKİ bizim kardeşim. Biz TOKİ'yi bir yere atmıyoruz ama Arnavutköy Belediyesiyiz biz ya. Biz orada 2 milyon metrekarelik bugün Kanal İstanbul olsun olmasın orada bir projelendirme olsun. Belediye burada istediği gibi konut projesi kendisi üretsin. Burada vatandaşın ihtiyacı yok mu? Veya bugünkü şartlarda satsa en az 1000 lira. 2 milyondan çarpsan 2 milyar. Yani söylemesi bile tuhaf. Arnavutköy neler yapılabilir bu parayla? Çok rahat bir şekilde malımız veriliyor ya. O oldu. Biz de buna reddediyoruz.
Peki bugün verilmek istenen, daha doğrusu işte meclisten de onayı alındı oy çokluğuyla.
Hı hı.
Verilmek istenen arazilerin o günkü değerinden mi hesap yapıldı, bugünkü değerinden mi hesap yapıldı?
Şimdi arazilere bakılmadı aslında. O günkü paranın kuruna göre bakmışlar. Yani 50 milyon para bugünkü değerde ne eder? İşte aldıkları, verdikleri 79 arsa için bir eksper getirmişler. Onun değeri ne eder? Bugünkü arsa parasına bakılsa zaten altından kalkamazlar.
Tahmini bir rakam söylemek gerekirse Arnavutköy'ün kaybı şu an itibariyle kaybı nedir?
Kendileri söyledi. Yani bir meclis üyemiz dedik ya işte hatta Hikmet abimiz o gün dedi ki 500-600 ya dedi, 500-600 dedi 1000 lira 1300 lira dedi bugün orada. 1000 lirayla bırakın 1300 lira, 1000 lirayla çarpsan 2 milyon. 2 milyar. Yani artık dilimiz milyara bile varmıyor öyle büyük rakam. Üçte biri duruyor orada. Ne diyor? 700 milyon. Aldığımız arsa onların en iyi fiyatla kendileri verdikleri şey fiyat 179 milyon. Yani çok ciddi bir kaybımız var.
Siz buna itiraz ettiniz ama meclisten geçti. Ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Yani şimdi onu gündemimizde bakacağız. Gerekirse hukuken yollarımızı arayacağız. Arnavutköy'ün haklarını korumak için elimizden geleni yapacağız.
Ne olacak? Ne olması gerekiyordu?
Şimdi Kanal İstanbul projesi 2011 genel seçimlerinde AK Parti'nin seçim propagandası, seçim taahhütleri arasında yer alan bir projeydi. Bunun açıklanmasıyla beraber Kanal İstanbul'un geçtiği güzergah aşağı yukarı tahmin edilmek suretiyle Arnavutköy'ün tam ortasından geçeceği Dursunköy, Baklalı, Boyalık, Sazlıbosna Bosna'dan geçeceği, Sazlıdere Barajı'nın kullanılarak Küçükçekmece Gölü'ne aktarılacağı hemen hemen tahmin ediliyordu ve bu bölgede arazi fiyatları yaklaşık 100 katı oranında artış gösterdi. 2011-2015 yılları arasında bu gösterilen artış 2015 yıllarında yaklaşık Sazlıbosna dediğimiz, yani bu meclise getirilen konuyla ilgili olan bölgede taşınmazlar 200 ile 300 lira arasında değişen aralıklardaydı. Dolayısıyla Arnavutköy Belediyesi TOKİ ile yapmış olduğu bu sözleşme karşılığında 75 liradan, metrekare birim fiyatı 75 liradan taşınmazı satın almış oluyor. Şimdi ama bugün taşınmazın fiyatına baktığımız zaman imar planları askıya çıkmış. Henüz daha imar uygulaması yapılmamış ama bölgede nerede konut olacağı, nerede ticaret merkezi olacağı belirlenmiş. Böyle bir bölgede şu anda taşınmaz fiyatları yaklaşık 500 ile 1000 lira arasında değişen oranlarda cari olarak alım satım yapılıyor. Şimdi peki vatandaşın yer topladığı bölgede TOKİ o dönemde 2015 yılındaki meclis kararıyla birlikte Arnavutköy Belediye Başkanlığı gelir elde etmek amacıyla, kaynak yaratmak amacıyla taşınmazın 2 milyon metrekare Kanal İstanbul çevresinde olan değerli bir bölgede olan taşınmazlarını 2 milyon metrekare taşınmazını TOKİ'ye devrediyor. Yani TOKİ yer topluyor. Henüz daha İstanbul Kanal Projesi planları askıya çıkmamış. Ne olacağı belli değil. İhalesi falan yapılmamış. Şimdi Arnavutköy Belediyesi'nin meclise getirdiği, 2015 yılında getirdiği satılması amacına yönelik bu kararda gerekçe olarak gösterdiği kaynak yaratmak olarak belirlenmiş. Fakat şimdi eğer kaynak yaratmak istiyorsan 150 milyona sattığın taşınmazların parasının 100 milyonunu tahsil ediyorsun ama 50 milyonunu tahsil etmiyorsun. Şimdi burada bir soru işareti var. Tabii onun arkasındaki gerekçeleri biz bilemiyoruz. Şimdi bugüne geldiğimiz zaman mahsuplaşmaya gidildiğinde şu yapılmıyor.
Mahsuplaşma dediğimiz nedir? Yani geriye kalan 50 milyonun yerine biz size mal mı verelim diyor TOKİ.
Mahsuplaşma dediğimiz biz... Evet. Evet.
Vatandaşın anlayacağı şey.
Mahsuplaşma dediği şu. TOKİ diyor ki biz bu 50 milyon lirayı ödeyemiyoruz. Onun yerine size bu bizim satın aldığımız yer değil, başka yerlerden elimizde olan yerleri size verelim ve bu şekilde Kapatalım konuyu. Fakat şimdi bizim önümüze getirilen komisyon raporunda bizim bunu denetlememiz mümkün değil. Çünkü bize altlık olarak getirdikleri herhangi bir şey yok. Yani 79 adet taşınmazı nasıl değerlendirdiklerini, hangi uzman eksper tarafından, taşınmaz eksperi tarafından değerlendirme yapıldığını, yani mahsuplaşmak amacıyla Arnavutköy Belediyesi'ne verilecek olan taşınmazların nasıl değerlendirildiğini, ayrıca daha önce 2015 yılında satılırken, protokol yapılırken TOKİ ile 2 milyon metrekare olan arazinin nasıl değerlendirildiğini de bilmiyoruz. Yani o zaman 200-300 TL civarında olan taşın rayiç değeri, piyasa değeri 200-300 TL olan taşınmazların 75 TL olarak nasıl değerlendirildiğini de bilmiyoruz. Dolayısıyla burada kaynak yaratılmak amacıyla mı yoksa belli bir rant çevresine yer sağlamak mı? Ondan sonra bunu tabii ancak konuyu çok detaylı bir şekilde incelediğimiz takdirde bu bilgiye ulaşacağımızı düşünüyorum. Ama gördüğümüz kadarıyla Arnavutköy Belediyesi'nin malları ve Arnavutköy Belediyesi'nin kamu zararı söz konusudur. Yani Arnavutköy halkının malı bazı bir takım rant çevrelerine hediye edilmiştir.
Peki ne olacak bundan sonra? Siz itiraz ettiniz ancak meclisten oy çokluğuyla geçtiniz.
Şimdi bizim buradaki görevimiz, meclisteki görevimiz halkın temsilcisi olarak Arnavutköy Belediyesi'ndeki yapılan işlemleri takip etmek, Arnavutköy halkının yararına olan şeyleri gündeme getirmek.
Ne olacak bundan sonra?
Eğer Arnavutköy halkının aleyhine olan bazı şeyler yapılmışsa bunların da hukuki olarak peşine düşmektir. Yani bunu arkadaşlarla birlikte değerlendireceğiz. Yapmamız gereken hukuken ne varsa bunu yapmayı planlıyoruz.
Peki.